Merhaba arkadaşlar, bugün sürekli ben hacker oldum. Gördüğünüz gibi hacker oldum. Şöyle kameradan bir şeyler izliyorum. Gördüğünüz gibi ana polis, yabancı ülkenin kamerasını izliyorum şu anda. Adam gidiyor, polisiye bak. Polise yazıyor şurada. Şimdi pol artık böyle kamera mamera izleyebiliyorum. Bakın şöyle çok güzel. Ay. Çok güzel. Arkadaşlar, bu hacker nasıl oldum diye sor sor sorursanız size çok like gelirse soracağım, söyleyeceğim. Bakın şimdi bir şeylere bakalım. Şifre kıralım. Şifre kıralım. Şurada şifre kırıcımız. Şifre kırıcımız şurada. Gördüğünüz gibi şifremizi şimdi kıracağız bakın. Götürelim, şifre kırıyoruz. Admin rolü. Kullanım tablosu yirmi üç hedef. Tekin lan kilidi. Saldır. Crack. Saldıralım. Saldırmıyor neyse. Şöyle yapalım. Program konsolu. Tape off. Üf, para kazanalım mı? Dur. Pa- para kazanalım. Dur dur dur, bir şey oluyor, dur. Kameraya bakın. Oo, saldırı oluyor. <laughs> Dur dur dur. Dur dur dur. Ne oluyor lan? Ana saldırı çıktı. Saldırı çıktı lan. Ana burada saldırı çıktı. İnanmıyorum. Arkadaşlar.